İşte bu söz onun bütün direnişinin özeti gibi adeta. Vücutları, bedenleri hapsetseniz bile zihinler, zihinler her zaman özgürdür.
Peki bütün mesele sadece bu kilitli kapılar mıydı? Yani eşitsizlik sadece fiziksel engellerden mi ibaretti? Virginia Woolf'a göre hayır. Çok daha derinde işleyen, çok daha sinsi psikolojik bir mekanizma vardı. Ve şimdi gelin bu mekanizmaya bakalım. Woolf'un meşhur sihirli ayna teorisi.
Woolf'un tespiti aslında dahiyane. Diyor ki, kadınlar yüzyıllar boyunca erkekler için adeta sihirli bir ayna görevi gördü. Ama nasıl bir ayna biliyor musunuz? Erkeğin görüntüsünü alıp gerçek boyutunun tam iki katı büyüklükte yansıtan bir ayna. Bu öyle basit bir ego tatmini meselesi değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Bu Woolf'a göre erkeğin kendine olan güvenini, hatta dünyayı yönetme gücünü borçlu olduğu temel bir yanılsamanın ta kendisiydi.
Peki, asıl soru şu. Kadınlar bu sihirli aynayı tutmaktan vazgeçerse ne olur? İşte o zaman bütün büyü bozulur. Woolf'a göre kadınlar gerçeği söylemeye başladığında o aynadan yansıyan devasa erkek imajı birdenbire puf diye söner ve gerçek boyutlarına küçülür. Bu durum, yani bu gerçeklikle yüzleşme anı, ataerkil düzen için adeta bir uyuşturucu bağımlısının krize girmesi kadar sancılı ve zordur.